Ortakent Yahşi'de belediye tarafından açılmak istenen imar yolu tepkilere sebep oldu. Mandalina ağaçlarının sökülmesiyle sonuçlanan yol çalışmasına itiraz eden taşınmaz sahipleri yolun 5 metre genişlikte sınırlı tutulmasını istiyorlar. Ortakent Yahşi Belediyesi 2003 yılında onaylanan planlarda yer alan 10 metre genişliğe ve 750 metre uzunluğa sahip yolu açmak için çalışmalara başladı. Yolun genişliğini 7 metre ile sınırlı tutan Ortakent Yahşi Belediyesi, yolda arsası bulunan 18 kişiye karşılık 2 kişinin tepkisiyle karşılaştı. Kemer mevkinde açılmak istenen yolun girişinde arsası bulunan Fatma Birgin'le kardeşi Ayçe Dinçeriş 5 metre genişlik konusunda ısrarlı. Fatma Birgin bu yola ihtiyaç yok, yasal da değil derken Ayşe Dinçeriş 5 metreye belediye razı olsun, depoya geçecek yolum kalmıyor diyor.
Arazimizden yol geçmesine karşı değiliz. 5 metrenin dışına karşıyız.
5 metreye belediye razı olsun. Biraz o tavizde bulunsun, biraz ben tavizde bulunayım.
5 metreye razıyız biz.
Bugüne kadar hiç itirazım olmadı. Niye? Hizmetin tabii ki karşılığı var. Yola niye karşı olayım ki? Ama benim arkaya depoya geçecek yolum kalmıyor.
Kalmıyor bir de belediye.
Ortakent Yahşi Belediyesi Fen İşleri Sorumlusu Arda Özgeldi ise herhangi bir itiraz yoktu, makineler çalışmaya başlayınca böyle oldu dedi. Özgeldi, beldede birçok yolun istimlak edilmeden açıldığını belirterek istimlak için belediyenin böyle büyük bir bütçesi bulunmamaktadır diye konuştu.
İstimlak etmek için de belediyenin böyle büyük bir bütçesi bulunmamaktadır.
Yolun 300 kişinin hayatlarını sürdürdüğü bölgeye açılacağını söyleyen Arda Özgeldi, kanalizasyon, elektrik şebekesi gibi sorunları yol sayesinde çözeceklerini, yolun gerekli olduğunu söyledi.
Vatandaşlarımızın teknik altyapı ihtiyaçları, elektrik, su, kanalizasyon hizmetlerini alabilmeleri için bu yola önemli ihtiyaç duyulmaktaydı ve buna istinaden belediye meclisi kararıyla da bu yol açıldı.
Yol için sökülen ağaçların bazıları başka bahçelere taşınırken ağaç istemeyen mal sahipleri kırılan ağaçları yakacak olarak kullanmak üzere topladı. Ayşe Dinçeriş'le Fatma Birgin kardeşler ise yolun girişindeki duvarı yıkmak için bekleyen iş makinesini çalıştırtmadı. Duvara oturan Fatma Birgin yıkılır korkusuyla buradan kalkmadı.